Transfer haberi, Fenerbahçe'de Sebastian Szymanski gelişmesi. Beklenen haber geldi. Sezon başında takımı İsmail Kartal'a emanet eden Fenerbahçe, kadrosunu önemli ölçüde yeniledi. Sarı lacivertliler yaptığı çok sayıda transferle birlikte pek çok isimle de yollarını ayırarak 2023-24 sezonuna bambaşka bir giriş yaptı. Kanarya başta Edin Dzeko, Dusan Tadic, Fred ve Cengiz Ünder gibi birçok yıldızı renklerine bağlayarak rakiplerine gözdağı verdi. Fenerbahçe'nin en çok konuşulan transferlerinden biri de Sebastian Szymanski oldu. Adı Galatasaray ile de anılan 24 yaşındaki futbolcu, sezon başında Sarı Lacivertlilerle 4 yıllık sözleşme imzaladı. Polonyalı yıldız, Fenerbahçe formasıyla kısa süre içerisinde gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi oldu. Şu ana kadar sarı lacivertli formayla 14 maça çıkan Szymanski, 8 gol ve 4 asistlik performansıyla 12 gole direkt katkı verdi. Son olarak Trendyol Süper Lig'in 7. haftasında oynanan Çaykur Rizespor maçında ağları havalandıran Sebastian Szymanski'nin bu performansı Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Rizespor maçında Napoli ve Fiorentina'nın gözlemcileri Polonyalı yıldızı stat'tan canlı olarak izledi. Liverpool'un da Szymanski için girişimlerde bulunabileceğine dair iddialar ortaya atılmıştı. Szymanski ile ilgilenen kulüplerin artması Fenerbahçeli kurmayları harekete geçirdi. Takvim'in haberine göre, Arda Güler konusunda ağzı yanan sarı lacivertli yöneticiler, Szymanski'nin maaşında iyileştirme yapıp sözleşmeye yüksek çıkış maddesi eklemeyi planlıyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 14 karşılaşmada görev alan ve 8 gol atarken 4 de asist yapan Szymanski'nin, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. 10 Mayıs 1999 tarihinde Polonya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Akademia Piłkarska Top 54 Biała Podlaska Youth altyapısında başladı. Sırasıyla Legia, Dinamo Moskova ve Feyenoord takımlarında forma giydi. 2023 yazında Dinamo Moskova'dan 9,75 milyon euro karşılığında Fenerbahçe'nin yolunu tuttu. 24 yaşındaki genç futbolcu, orta sahada 10 numara olarak görev yapıyor. Yıldız ismin güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro.